Merhaba arkadaşlar. Bugün format flash belleği, diski nasıl hazırlanır onu öğreneceğiz. Bunun için yardımcı programımız Rufus. Bunu kullanıyoruz. Rufus'u gezginlere bile düşmüş. Aynen öyle. Rufus'u gezginlerden indiriyoruz. Şimdi buraya bir flash diski takmamız lazım. Taktığım zaman otomatikman algılar zaten. Şu an taktım flash'ımı. Evet, gördüğünüz gibi algılıyor. Buradan yazdıracağınız I S O'yu seçiyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi burada her türlü şey var. Yani şimdi mesela Windows on altmış dört bunu seçtim. Burayı kendisi G P T olarak seçiyor zaten. Bazı kasalarda, özellikle eski kasalarda e, G P T olarak okumayabiliyor. O zaman da M B R'yi seçmeniz, seçip tekrar yazdırıp bir daha denersiniz. O şekilde çözüme ulaşılıyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum.